Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 30 Ocak Pazartesi. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin'in 23.500 dolar seviyesinin üzerinde yer aldığını ve lider altcoin Ethereum'un 1600 doların üzerinde fiyatlandığını görüyoruz. Son 24 saatte en çok değer kazanan varlıklara baktığımızda ise ilk sırada Mina protokolün yerel kripto varlığı olan Mina'yı görüyoruz. Son 24 saatte yaşadığı %32'nin üstünde artışla ilgileri üzerine çekmeyi başaran Mina neden yükseliyor, yükselişi devam edecek mi ve fiyatta hangi seviyeleri takip etmemiz gerekiyor gibi konu başlıklarını inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Merkeziyetsiz uygulamaları daha verimli biçimde çalıştıran minimal bir blok zincir olan Mina protokolün yerel varlığı Mina son 24 saatte %32, son bir hafta içerisinde ise %45'lik bir yükseliş kaydetti. Yılın başından bu yana pozitif bir büyüme gerçekleştiren Mina yaşadığı son yükselişlerle birlikte bu yılın şimdiye kadarki en yüksek fiyat artışını yaşamış oldu. Peki Mina fiyatında yaşanan artışın ve bu yükselişin ardında yatan sebep nedir? Dilerseniz birlikte inceleyelim. Mina projesinin blok zincir geliştirme firması Viable Systems'la gerçekleştirdiği ortaklık sonucunda artık tüm kullanıcılar bir tarayıcı üzerinden Mina Web düğümü çalıştırabilecekler. Bu gelişme sonrasında konuyla ilgili açıklama yapan Mina Vakfı CEO'su ve Mina Protokol'ün kurucu ortağı Evan Shapiro, "Ademi merkeziyet her zaman Mina ekosisteminin temel değerlerinden biri olmuştur. Düğüm düzeyinde Mina ağına katılımı çok daha erişebilir hale getirmek, ademi merkeziyetçiliği ve dolayısıyla tüm ekosistem güvenliğini artırıyor" ifadelerini kullandı. Proje bununla birlikte karmaşık sıfır bilgili akıllı sözleşme işlevselliği için herhangi bir blok zincirdeki geliştiricilerin Mina ile entegre olmasını sağlayacak ZK Rollups ve ZK Bridges'i geliştirmek için uğraşıyor. Mina blok zincirindeki problemlere çözüm sağlayan ZK teknolojisiyle kullanım durumu açısından oldukça zengin bir proje. Bununla birlikte Mina topluluğu arasında protokolün Ethereum'la köprü kurma yeteneğinin iyi ilerlediği ve bu yıl içerisinde oldukça yakın bir zamanda lansmanının gerçekleşebileceği yönünde olumlu beklentiler bulunuyor. Bu durum gerçekleştiği takdirde Mina ağı hafifliği ve özerkiliği sayesinde verimliliklerini ve gizliliğini artırarak başka merkeziyetsiz uygulamaların ilgisini çekebilir. Bu nedenle birçok analiste göre ilerleyen günlerde ZK Rollup geliştirmeleri Mina ağına olan ilgiyi artıracak.
Peki nedir bu ZK teknolojisi? ZK veya Zero Knowledge Proof, sıfır bilgi ispatı anlamına gelir. Sıfır bilgi ispatı iki taraf arasında şifre veya işlemle ilgili herhangi bir bilgi kullanılmadan veri paylaşımına olanak sağlayan dijital bir protokoldür. Peki sıfır bilgi ispatının avantajları neler? Sıfır bilgi ispatı teknolojisinin avantajlarının başında hassas verilerin kullanım ve şifre gereksinimlerini tamamen ortadan kaldırması geliyor. Bu avantaj sayesinde kullanıcılar karşı tarafa herhangi bir veri göstermesine gerek kalmadan iki taraf arasında bilgi transferi gerçekleştirebiliyorlar. Bu teknolojinin dezavantajı olaraksa işlem sahibinin kendi kaynak şifresini unutması durumunda tüm verileri sonsuza dek kaybedebilecek olması gösterilebilir. Mina Protokol'de kendi resmi web sitesi üzerinden paylaştığı vizyonunu şöyle açıklıyor. Mina sıfır bilgi teknolojisiyle hepimizin hak ettiği güvenli, demokratik geleceğin altyapısını kuruyor. Yani bu ZK, Zero Knowledge Proof, Mina protokol için oldukça önemli. Mina fiyatında yaşanan artışın Viable Systems'la gerçekleştirdiği ortaklık ve ZK teknolojisiyle bağlantılı olduğunu anlattık. Şimdi dilerseniz Mina fiyatında takip edilmesi gereken seviyeleri birlikte inceleyelim. Yaşadığı yükselişlerle birlikte 91 sent seviyesine kadar yükselen Mina bu sıralarda 80 sent seviyesinin biraz üzerinde fiyatlanıyor. Varlık yükselişine devam ettiği takdirde karşılaşacağı ilk direnç seviyesi 87 sent bölgesinde yer alıyor. Mina eğer 87 sent bölgesinde yer alan direnci kırmayı başarabilir ve yukarı doğru yükselişine devam edebilirse bir sonraki direnç bölgesi 94 sent civarında yer alıyor. 94 sent direncinin kırılması Mina için 1 doların kapısını aralayabilir. Olası bir düşüş senaryosunu değerlendirdiğimizde ise Mina'nın 80 sentin altına düşmemesi gerekiyor. İlk destek seviyesi 80 sent bölgesinde yer alan Mina'nın diğer destek seviyesi ise 74 sent civarında bulunuyor. 80 ve 74 sent desteklerine tutunamamak 70 sent bölgesine doğru bir geri çekilmeyi tetikleyebilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte son 24 saatte iyi bir yükseliş ivmesi yakalayan Mina'yı inceledik. Neden yükseldi? Yükseliş devam eder mi? Takip edilmesi gereken destek ve direnç seviyeleri nereler gibi konu başlıklarına değindik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.